Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz.
Evet, bugün video çekiyoruz. Ama kızlar ne videosu çekiyoruz?
Bebe.
Arkadaşlar bunu biz çok görüyorduk.
Bana bebe.
My Mini Baby.
My mini baby.
Arkadaşlar küçük et bebek 5 sürprizi var.
Bana ver.
Bekleyin anneciğim.
<laughs>
Arkadaşlar 5 sürprizi var. My Mini Baby et bebek.
My mini baby.
Şimdi kızlarla birlikte sizlerle de birlikte arkadaşlar bunları açacağız.
Ben burada açma yeri var.
Evet Adoş'um çıt çıtı var. Bak Ada.
Hı?
Çıt çıtı var anneciğim. Bak şurada çıt çıtı var. Buradan açacaksın. Hatta şuradan ok gösteriyor. Şuradan açacaksın.
Evet, ben de oktan.
Bak ben sana şöyle bir kolaylaştırayım.
Ben de oktan açtım anne. Ben de oktan açtım.
Kızlar heyecanlı mısınız?
Evet.
Et bebeklerinizi merak ediyor musunuz? Ama tek tek açsak daha iyi değil miydi? Oyuncaklarınız karışmasın. Çıt çıtı var kızlar, açamadınız mı?
Açtım.
Defne açtı arkadaşlar.
Ben bu nasıl bir şey? Nasıl?
Bir bakalım mı? Ver anneciğim mi?
Açar mısın?
Defne Su, bir çıt çıtımız daha var. Bak burada anneciğim.
Aa. Ama ben açacağım.
Arkadaşlar biz bunu çok görüyorduk.
Ana aç bir şey de.
Ada hayır ağzında değil anneciğim, ben yardımcı olayım sana. Şu çıt çıtı kullanamadılar arkadaşlar.
Ne benim bebe. Ben bunu internetten görmüştüm.
Defne anneciğim. Evet çok görüyoruz arkadaşlar. Biz bunu et mini baby'leri çok görüyorduk.
Biz bunu internetten aldık.
Evet.
Evet.
Kızlar bunu çok istediler arkadaşlar. Kızlar peki bir de bunun büyüğünü alalım mı?
Olur. Büyük ama saçlı olsun benim gibisi.
Çok saçlı arkadaşlar. Bunların büyükleri de var. Gerçekten canlı bebek gibi duruyor.
Şanslı. Şanslı. Oğlanı var, kızı var, kızı da saçlı.
Hop Adoşum. Şu kağıtları önümüzden alalım. Hoppa. Açtım anneciğim. Bir kağıdı daha var Ada.
Ama
Ada ver anneciğim. Bir kağıdı daha var. Bak şuradan ben sana kolaylaştırayım. Bak burada çıt çıtı var. Da arkadaşlar ilerlemiyor. Defne açabildin mi? Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Pusetli mi çıkacak? Bebek arabalı mı çıkacak?
yataklı mı çıkacak?
Yataklı mı çıkacak?
Çıngıraklı mı?
Mama sandalyeli mi çıkacak?
Bir de yataklı mı? Beşikli mi?
Evet anneciğim, bakalım neyle çıkacak?
Bana şey çıkamadım. Anne, bunu ya. Oo.
Aha Defne'nin teker teker şimdi. Ada ilk önce ablam bir açsın anneciğim.
Anne, anne bu Çıkacak.
Kağıdını verir misin? Şimdi o değil anneciğim. Kağıdını bir getir, arkadaşlarla birlikte bakalım.
Ama öyle.
Arkadaşlar My Mini Baby böyle. Yani seri olarak da tamamlanıyor.
Anne, anne bu da.
Bu pusetli.
Bebeğine bakın.
Bakalım mı bir? Ay arkadaşlar gerçekten yani canlı bebek gibi yumuşacık. Çok esnek.
Ben elimi çekeceğim. Aa, bana yatak çıktı.
Gerçekten canlı bebek.
İnanamıyorum.
Getir bakalım. Bir yardım et. Bunları birleştireceğiz.
Aha, birleştireceğiz. Yatak çıktı.
Ada parçaları karıştırmayın anneciğim. Evet, Defne'ye yataklı çıktı arkadaşlar.
Anne, nerede çıktı ya? Oğlan.
Defne parçalarını anneciğim karıştırma.
Ha. Benimki oğlan valla. Bana pembe çıkacak.
Bakalım ne çıkacak anneciğim.
Pembe. Ha, aynı çıktı.
Bebekleriniz aynı mı? Ada senin bebeğine de bakalım mı?
Bak bak bak.
Gel bakalım bir arkadaşlar. Gerçekten canlı gibi.
Aa, yatak.
Adaya da salıncaklı çıktı ama ben size ne dedim anneciğim? Parçaları karıştırmayın.
Aa, bana mı çıktı?
Tamam. Ada da o kağıdını açsın. Şu adanın parçası.
Açayım mı? Açayım mı? Ben açacağım.
Anneciğim kendi parçalarını birleştirir misin? Parçaları karıştırmayın. Birleştirmemiz zor olmasın.
Buldum. Hangi renk? Renk.
Adaya mama şeyi mi çıkmış?
Aa, bana bez çıkmadı.
Adaya oyun salıncağı çıkmış arkadaşlar.
Anne benden bez yok.
Bezi vardır anneciğim ama düşürmüş olabilirsin. Bakalım şimdi bir parçalarımıza.
Ben bezim yok benim.
Şimdi arkadaşlar burada bir kağıdımız var. Defne'nin yatağını alt değiştirme çıkmış Defne Su sana.
Arkadaşlarım mi? Aa, ben neden bezim yok?
Duvar çıktı.
Ha, bana bez çıkmadı.
Evet.
Bez çıkmadı anneciğim. Onunki salıncak.
Ada. Duvar çıktı. Ha, bak bu bez adaya çıktı.
Şimdi şu parçalarımızı bir...
Ha, adaya bez çıkmış.
Anneciğim bez değil yavrucuğum o.
Ne?
Şimdi şu parçalarımızı bir birleştirelim.
Ha, bak bez. Ada bu benim bezimde, seninki bu salıncak seninki. Ya. Anne adaya salıncak çıktı.
Tamam, şimdi parçaları bir karıştırmayın kızlar.
Bebeğimizin altını besini çıkaralım.
Baba anne.
Ne bir daha var mı anneciğim?
Bir tane.
Şimdi şu parçalarımızı bir birleştirelim.
Ama bu gerçek bez.
Ama ben size parçaları karıştırmayın dedim anneciğim.
Ben gerçekten.
Bu buraya sanırım arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz gerçekten merak ettim. Ve yapmakta zorlanacağız sanırım.
Ama bez. Ama gerçek bez.
Evet, buraya ne geliyor? Defne, başka parça var mı anneciğim önünde?
Yok.
Anne, ben bunu bir koyarsam bozulur mu?
Aa, doğru yapıyorum. Efendim anneciğim?
Bunu bir koyarsam bozulur mu?
Bilmiyorum anneciğim. Şimdi okuyalım. Bunu takıyoruz sanırım.
Ben o suda bozulur mu? Bozulur, evet bozulur.
Arkadaşlar Defne'ye alt değiştirme çıktı.
Kuyu koyarsa bozulur. Sakın bunu sakın.
Bakalım.
Ana böyle salıncak çıkmış. Salıncak. Hatta benimki de alt değiştirme.
Adanınki salıncaklı anneciğim, seninki de alt değiştirmeli.
Salıncaklı yatak değil mi?
Evet.
Evet kızım.
Ama yatak mı?
Benim evet.
Efendim anneciğim?
Salıncaklı yatak.
Salıncak çıkmış anneciğim adaya.
Yani
Seninki de. Şimdi bunu nasıl yapıyormuşuz?
kokusunu arıyor. Abi bana mavi çıktı. Adaya da mavi çıktı. Baksana.
Şöyle kağıtlarımızı bir kontrol edelim.
Anne bebeğimi kundağıma yatırıyorum.
Evet anneciğim, bu da dolabımız. Şunlar senin parçaların. Bunları bir koyalım.
Evet.
Şampuanı.
Hayır şunu koyuyorum.
Şimdi bir de Adanın parçalarına bakalım. Arkadaşlar. Ada yanıma gelir misin anneciğim?
Aa, neresi? Neden anahtar çıktı?
Buraya yatırıyorsun anneciğim. Altını değiştiriyorsun.
Ha bu.
O anahtar adadan çıkmış olabilir. Şimdi bakacağım anneciğim. Büyük ihtimalle anahtar adadan çıkmış.
Yok anahtar bana.
Hayır, adadan çıkmış anneciğim.
Bakayım.
Bak burada kağıtta. Üste takılıyor.
Ha.
Şimdi Adoş'um bütün kağıtlarını getir anneciğim.
Ha, anahtar değil bu. Ha, bana yapışkan çıkmadı.
Bu yapışkan yok anneciğim. Adada da yapışkan yok.
Bu ne?
Yapışkan değil.
Bak bak.
Ha, bu bana.
O adadan çıktı. Verir misin anneciğim?
Ha, bende neden yok?
Şimdi bakacağım yavrum.
Bu anahtar kimin? Benim mi?
Efendim anneciğim?
Anne oyuncak çıktı.
Neden benden küçük kitap çıkmadı?
Hı hı. Anneciğim çünkü seriler farklı farklı yavrum.
Ha, bu benden.
Birlikte bakacaksınız. Zaten bunları siz birlikte birleştireceksiniz.
Ha, bu benden çıktı. Anne bu benden çıkmış.
Evet anneciğim.
Adadan anahtar benden de bu çıkmış.
Da kitap koymaya bile yeri var. Vallahi. Ay şuradan sıkıştı.
Anne benim sabunum niye yok?
Sabunun anneciğim, ablanınki alt değiştirmeli çıktı. Seninki de
Ay nasıl takılıyor?
şeyli çıktı.
Dur. Anne.
Tamam, takarız anneciğim. İstersen bırak bana kızım onları.
Ama öyle.
Adanın kağıdına bir bakalım. Adanınkini nasıl yapıyormuşuz?
Ay kırılmış mı?
Hayır anneciğim, bırak bana istersen ben tekrar parçaları birleştireyim.
Bu kimin?
Yeni. Benimkine bakabilirsin benim bebeğime. Kim anne?
Dur bir saniye anneciğim.
Bez çıktı.
Bez değil, çocuğu buraya oturtuyorsun ve sandalye salıncağı anneciğim.
Evet anne.
Bebek salıncağı.
Bana.
Şöyle bekle bir istersen, müsaade et bana, ben bir giydireyim ondan sonra bak anneciğim.
Ben.
Sabun.
Evet.
Sana.
Bebek poposu.
He?
Ha bana kundak çıktı.
Evet anneciğim, sana kundak çıktı. Adaya salıncak çıktı.
Anne. Hadi bakabilir miyim senin içine?
Bu kimin?
Biri senin, biri ablanın.
Al senin.
Bu da ne benim?
Hı.
İkisi de benim oldu.
Sen bana kitabını hediye edersen benim.
Şimdi bir saniye kızlar.
Hadi sen.
Ya. Baba bir oyun oynamak istiyorum.
Defne, bu dolabın parçasından bir tane daha olacak anneciğim. Nerede?
Ha, buradan çıkıyor.
Defne.
Aa bu kapılabiliyor. Parçası da.
Ya.
Anne bu böyle. Bakar.
Bastım. Basma dedi. Ya bu basıyorsun.
Anne bak.
Defne.
Aa bak böyle de olabiliyor.
Evet öyle de olabiliyor ama çok bastırırsan kırılabilir.
Benim eşyalarım. Ha neden benden bir balon çıkmadı?
Adada da biberon yok ki. Çıktı mı adada biberon?
Yok çıkmadı. Ha değişti şu çıktı.
Hı hı.
Bana da şu çıktı. Şu. Şu çıktı bana şu.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar oyuncaklarımızı tamamladık. Birininki salıncak, birinin alt değiştirme dolabı ile birlikte arkadaşlar şampuanımız var.
Alabilir miyim kitabı?
Anneciğim gösterelim ondan sonra. Şampuanımız var arkadaşlar. Bebeğimizin kremi var.
Hayır, kut.
Pudrası mı var? Tamam, pudrası olsun. Defne pudra yapmak istedi arkadaşlar.
Hayır, krem, krem.
Salıncağımız var. Burada oyuncaklarımız var arkadaşlar. Gerçekten şimdi bir gösterelim.
Anne
Kapanmayı en son gösteririz kızım.
Anne.
Arkadaşlar gerçekten bebeklerimiz çok yumuşak. Gerçek bebek gibi. Şöyle daha yakından göstereyim. Çok tatlı iki tane bebeğimiz oldu. Şöyle bunu da göstereyim arkadaşlar.
Ben şunu koyayım bir.
Tamam anneciğim, sonra koy onu da. Arkadaşlar burada da alt değiştirme dolabımızla birlikte My Mini Baby'lerimiz.
My mini baby'miz.
Burada da bir tane çocuğumuzun masal kitabı var arkadaşlar. Salıncakta uyurken sanırım okunması için.
Ay, belki de uyuyor.
Evet anneciğim, şuradan da göstereyim bize çıkan arkadaşlar. Bir tanesi bu. Diğeri arkadaşlar burada. Diğer bebeğimiz de burada. Kızlar peki beğendiniz mi oyuncaklarınızı?
Ben
My Mini Baby'lerinizi beğendiniz mi?
şöyle doyuyor.
Bakalım anneciğim nasıl oluyor?
Böyle.
Böyle doluyor. Defne sen beğendin mi?
Ay, benden masal koyma yeri bile var.
Evet anneciğim, dolap çıktı seninkine. Adanınkinde de salıncak çıktı.
Ada, senin içine bakabilir miyim? Sen de benim içine.
Kızlar beğendiniz mi? Beğendiniz mi bebeklerinizi?
Beğendim anne.
Arkadaşlarınız da alıp baksınlar mı? Arkadaşlar biz My Mini Baby'lerimizi çok beğendik.
Ada bakalım.
Sizler de beğendiyseniz
Sen de benimkine bak.
Unutmayın. Like unutmayın.
like unutmayın. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın kızlar, bay bay yapın bize.
Bye bye. Bye.
Seninkine basmaya.